Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bakın, Selena ve Burak Hoca bizim evimize geldi. Tekrardan hoş geldiniz. Hoş bulduk fakir, hoş bulduk. Nasılsınız? Burak Hoca, artık siz tanıştınız ve sevgili oldunuz. Nasıl hissediyorsunuz?
Fakir Bey, aslında ben Selena'yı ilk görüşten beri çok seviyorum. Ona aşık oldum.
Vay be! Arkadaşlar görüyor musunuz? Selena ve Burak Hoca birbirlerine aşık oldular, sevgili oldular. Bakalım düğünleri ne zaman olacak? Fakir, ben de bu konuda konuşmaya geldim. Gerçekten mi? Selena Hanım, ne zaman evlenmeyi düşünüyorsunuz? Fakir, biz hemen bugün evlenmeyi düşünüyoruz. Oha! Bu kadar çabuk mu ya? Evet fakir, ne olacak ki? Yani siz bilirsiniz, ben karışmıyorum. Ama sanki biraz hızlı oldu.
Yok fakir yok. Biz birbirimize aşık olduk.
Tamam Burak Hoca, siz bilirsiniz.
Ben Selena'yı ilk görüşten beri aşığım ona. Çok seviyorum onu.
Ben de Burak'a. Tamam tamam, o zaman hayırlı olsun. Arkadaşlar Selena ve Burak Hoca bugün evlenecek. Sizler de onların evlenmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenerek bu tür videoların devamını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gerekenler abone olup like atmak, bu kadar basit. Her neyse, bugün Selena ve Burak Hoca'yı evlendireceğiz anlaşılan. Bayağı eğlenceli olacak.
Vay vay vay, Selena'ya bak sen. Benim de adım Hades'se sizin evliliğinize karşı koyacağım. Asla evlenmelerine izin vermeyeceğim, asla.
Burak aşkım, hadi gel biz düğün hazırlıklarına başlayalım.
Olur Selena, haydi gidelim. Nereden yapacağız alışverişi?
İstediğin her yerden yapabiliriz. Mesela şu ileride bir A V M var, oraya gidelim istersen.
Tamam olur, haydi gidelim.
Evet, Selena ve Burak Hoca'yı bugün burada topladık çünkü onlar evlenmek istedi. Ben de şehrin belediye başkanı olduğum için onların nikahını kıyacağım. Haydi bakalım. Öncelikle burada fazla kişi toplanmadık. Sadece zenginlerin aile, bizim aile ve Selena ile Burak Hoca. Bu kadar az kişiyle ilk defa böyle bir nikah kıyacağız. Evet Fakir Bey, benim fazla akrabam yok. Tanıdıklarım falan olmadığı için sadece sizler varsınız.
Her neyse Selena Hanım. Haydi fakir sen de başla.
Evet evet başlayacağım şimdi. Ama başlamadan önce hemen bir şey sormak istiyorum.
Fakir Bey, ne soracaksınız, buyurun.
Selena Hanım'ın sihirli güçleri var. Sizin bundan haberiniz var mı?
Şşt fakir sessiz ol sessiz ol kardeşim.
Sihirli güç mü, nasıl yani? Selena aşkım, neyden bahsediyorlar bunlar?
Ee, Fakir Bey, e, bunu geçsek mi?
Fakir kardeşim Burak Hoca bilmiyor sessiz ol.
Bilmiyor ama öğrenmesi lazım. Burak Hoca, Selena'nın özel güçleri var, sihirli güçleri. Ee, Burak, evet aşkım, benim özel güçlerim var. Şey mesela bir özel gücümü söyleyeyim sana. Çok güzel yemek yapabiliyorum.
Ya Selena bu muydu ya? Ben de bir an sihirli güçlerim var sandım. Var ya korktum ha.
Acaba sihirli güçleri olan birisi var mıdır ki dünyada? Yani öyle şeyler sadece filmlerde olur biliyorum.
Evet evet tabii ki yani Burak Hoca. Selena Hanım'ın tabii ki de sihirli güçleri yok. Öyle şeyler tabii ki de filmlerde olur. Yani sen de Burak Hoca var ya, gerçekten Selena Hanım'ın sihirli güçleri olduğunu mu düşündün ya? Her neyse. Ee, fakir hadi başla kardeşim. Fakir sakın bir şey söyleme sakın.
Tamam abi tamam.
Siz ne konuşuyorsunuz ya orada Zengin Bey?
Ee, bir şey yok Burak Hoca ya. Fakir'e artık başlaması gerektiğini söyledim de.
Ha öyle mi? Tamam tamam. Evet ya, artık nikahımızı kıyın Fakir Bey lütfen.
Evet fakir, duydun değil mi Burak Hoca'yı?
Duydum duydum başlıyorum şimdi.
Tamamdır. Evet biz de burada şahit olarak duralım.
Selena ve Burak. Bekleyin siz. Evlendikten sonra size bir düğün hediyem olacak. Burak Hoca'nın yerine geçeceğim ve Selena'nın karşısına çıkacağım. Bakalım beni bir anda karşısında görünce ne düşünecek? Burak Hoca'nın yerine geçtikten sonra Selena'nın karşısına çıkıp onu yok edeceğim.
Evet Burak Hoca, evlenmek için Selena ile beraber bana geldiniz ve ben de belediye başkanı olarak nikahınızı başlatıyorum. Siz Selena Hanım, Burak Hoca ile hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet ediyorum. Ben onu çok seviyorum. Çok güzel, çok güzel. Peki siz Burak Hoca, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan sizler de Selena Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet Fakir Bey, ben de ediyorum.
O zaman ben de bu şehrin belediye başkanı olarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Tebrik ederim.
Bravo be, bravo be. Selena ve Burak Hoca da evlendi. Çok mutluyum ya.
Evet, bravo. Burak öğretmenim, tebrik ederim. Burak hocam, sizi gerçekten çok seviyorum. Siz çok iyi bir öğretmensiniz. Selena'yı da çok seviyorum. Sizin evlenmeniz beni gerçekten çok mutlu etti.
Evet, beni de gerçekten çok mutlu etti var ya. O kadar çok mutluyum ki şu anda.
Onları ayıracağım tabii ki de. Selena bir insan değil. Selena bir iyilik meleği. Ama bir insanla evleniyor. Bu olanları Yüce Onos'a söyleyeceğim. Bakalım Yüce Onos bu konu hakkında ne düşünüyor. Ama ondan önce bu gece Burak'ın yerine geçip Selena'nın karşısına çıkacağım. İşte böyle. Burak Hoca'ya çok benzedim. Hades Burak oldu. Çok güzel. Şimdi sesimi de değiştireyim. Burak Hoca'nın sesinin aynısını yapayım. Haydi bakalım.
Evet, bence bayağı bir benzedi. Selena aşkım merhaba, seni çok seviyorum.
Iy, iğrenirim ben öyle şeylerden. Her neyse, zaten işim fazla sürmeyecek. Burak Hoca'nın yerine geçtim. Şimdi tek yapmam gereken Burak'ı kaçırmak ve Burak Hoca'nın yerine geçmek. Burak Hoca'nın yerine geçtikten sonra Selena'yı hiç beklemediği anda öldüreceğim.
Evet, şu an aslında oynayıp eğlenmek isterdim ama maalesef ki davulcu falan çağırmadık düğünümüze.
Olsun olsun. Sizler benim yanımdasınız ya, ben daha başka ne isterim ki?
Evet fakir, bence de yani. Yani biz beraber olduktan sonra ha davulcu olmuş ha olmamış ne fark eder ki kardeşim?
Aynen öyle. Hem davulcuya gerek yok ki. İsterseniz ben evden bir tane müzik C D'si getireyim ve burada müzik açıp oynayalım beraber.
Evet Rüzgar, çok iyi fikir. Aslında evden gerçekten bir müzik C D'si getirirsen burada Aquapark'ta beraber oynayabiliriz. Bunu kutlarız. Selena ve Burak Hoca'nın evlenmesini beraber kutlayabiliriz. Haydi sen hemen git müzik C D'si getir.
Tamam fakir amca, ben hemen getiriyorum. İki dakika içinde geliyorum, bekleyin beni. Hemen eve gideyim de müzik C D'si alıp geleyim. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar çok mutluyum gerçekten. Burak Hoca bizim öğretmenimizdi. Selena ise bizim çok kez hayatımızı kurtardı. Selena ve Burak Hoca evleniyor. O kadar çok mutluyum ki. Her neyse hemen eve gireyim de müzik C D'si alayım.
Burak aşkım, artık evlendik. Tanıştıktan sonra vallahi evlenmemiz çok kısa sürdü.
Evet evet Selena. Bence de. Ama bence zaten tanışma olaylarını fazla uzun tutmamak lazım ya. Değil mi arkadaşlar? Ben öyle düşünüyorum yani. Tanıştıktan bir iki sene sonra mı evlenelim? Hemen evlendik işte. Ben böyle düşünüyorum aşkım.
Selena, seninle şurada bir şey konuşabilir miyiz? Olur fakir, konuşalım. Haydi gel Selena. Gel çabuk gel. Şurada konuşalım.
Burak aşkım, ben hemen geliyorum. Fakir bir şey konuşacakmış benimle.
Tamam hayatım, tamam.
Ee, fakir ne oldu? Ya Burak bak şüphelendi şu anda, ne konuşacağız?
Selena, Burak'a neden sihirli güçlerin olduğunu söylemedin ki? Burak şu anda senin sihirli güçlerin olduğunu bilmiyor.
Ya söylememek en iyisi. Çünkü fakir.
Çünkü ne Selena, çünkü ne?
Çünkü benim bir insanla evlenmem yasak aslında. Ben bir iyilik meleğiyim. Var ya, Yüce Onos bunu duyarsa kesin bana büyük bir ceza verir, kesin.
Olamaz ya. Selena, keşke bunu en başta söyleseydin. O zaman neden evlendin Burak'la?
Ya fakir, merak etme. Yüce Onos'un kulağına gitmez bu. Yani sonuçta hiç kimse bilmiyor. Sadece biz biliyoruz. Değil mi?
Evet evet.
Siz de söylemezsiniz herhalde. Zaten Yüce Onos'u nerede göreceksiniz ki? Her neyse fakir, bir şey çaktırmadığımız sürece hiçbir sıkıntı yok.
Tamam tamam, güzel. Haydi bakalım geçelim tekrar içeri. Burak daha fazla şüphelenmesin.
Evet evet doğru. Burak aşkım geldim.
Yani siz ne konuşuyordunuz ki orada?
E aşkım, şimdi fakir nikah memuru ya. Sonuçta belediye başkanı. E belediye başkanı olduğu için bir de onun maaşı var yani. Belediye başkanını buraya kadar getirmişiz. Para konusunda konuştuk
He tamam tamam.
Evet, müzik C D'si ve müzik kutusu aldım. Çabuk çabuk çabuk. Şimdi oynama zamanı. Bunu kutlayacağız. Fakir amca, müzik C D'si ve müzik kutusu getirdim. Haydi hemen çalmaya başlayalım.
Tamamdır Rüzgar. Sen onları tak ve hemen şarkı başlasın.
Tamamdır fakir amca. Hemen takıyorum.
Oynayın bakalım oynayın. Son gülen ben olacağım. Boşuna oynuyorsunuz. Şimdi tek yapmam gereken Burak Hoca'yı düğünden sonra kaçırmak. Burak Hoca'yı kaçırıp ellerini bağlayacağım ve onu kapalı bir ortamda tutacağım. Daha sonra Burak Hoca'nın yerine ben geçeceğim. Ve Selena'ya hiç beklemediği anda büyük bir darbe vuracağım.